Dört bucağa, dört yana selam. Vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam. Vatana selam, cihana selam. Doğu batı, kuzey güney, dört yana selam. Vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam. Vatana selam, cihana selam. Yedi iklim dört bucağa, dört yana selam.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın İlçe Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarım, Sayın Mahalle Muhtarlarımız, Sayın Mahalle Başkanlarım, kıymetli teşkilatımız, kıymetli kanaat önderleri, kıymetli basın mensupları ve kıymetli misafirlerimiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere İlçe Başkanımız Mehmet Nuri Başdinç'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın İlçe Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarım, değerli mahalle muhtarlarımız, değerli teşkilatımız, kıymetli kanaat önderleri, kıymetli büyüklerim, kıymetli basın mensupları, kıymetli misafirler. Bugünkü davetime icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. iki bin yirmi yılının Ocak ayında başladığım AK Parti Tuşba İlçe Başkanı görevini bugüne kadar sürdürdüm. Görev sürem boyunca AK Parti ailesinin bir parçası olarak sizlerin güvenine layık olabilmek için teşkilatımla birlikte tüm gücümüzle çalıştık. İlçe başkanlığının kurumsal hale getirdik. Günün ihtiyacına uygun yeni ilçe binasını kazandırdık. Teşkilatımıza yeni yüzler kazandırdık. Üye sayısında rekorlar kırdık. Güçlü bir teşkilat, güçlü ve liyakatli yönetim kurduk. Bunları hep birlikte yaptık, sizlerle beraber yaptık. İnancı, mezhebi, meşrebi, kılık kıyafeti, bölgesi, bölgesi, etnik kökeni, örfü, adeti, geleneği ne olursa olsun ayrım yapmadan her kesimi kucakladık. Bizi arayan her vatandaşımızın sıkıntılarını dinledik, onların sıkıntılarıyla hemhal olduk. Sorunların çözümünde sizleri katarak çözümün paydası olmaya çalıştık. Teşkilat Başkanlığı icra makamı olmadığından çözüme kavuşamayan sorunlarda sizler kadar ben de üzüntü duydum.
Bu kentin liyakatlı, eğitimli ve bu işi bilen çözüm endeksli yöneticilere ihtiyacı vardır. Bu kentin mimara ve imara ihtiyacı vardır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir mimar olarak Tuşba ilçemizi daha ileriye taşımak ve bu kentin ihyasında ve inşasında yer almak istiyorum. Ve bu doğrultuda yola çıktım. Tuşba'nın gelişimi için daha fazla katkıda bulunarak daha yaşanılabilir bir Tuşba inşa etmek istiyorum. Ve bunu sizlerle beraber yapacağız inşallah. Belediye başkanı adayı olma niyetimle istifa edeceğimi genel merkeze bildirdim. Genel merkezin takdirini bekliyorum. Sizlerin de desteğiyle bu süreçte görüşlerinize, önerilerinize her zaman açık olacağım. Siz değerli hemşerilerimin desteğiyle yeni bir döneme adım atacağımı biliyorum ve sizleri bu heyecan dolu yolculukta yanımda görmekten mutluluk duyacağımı belirtmek istiyorum. Başta milletvekillerimize, il başkanımıza, il teşkilatımıza, il yönetimimize, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahalle başkanlarımıza, sandık başkanlarımıza, ilçe sekreterine ve emeği olan bütün arkadaşlarıma, bütün dava ve yol arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bana haklarını helal etmelerini istiyorum. Yaklaşık dört yıl beraber çalıştık. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz tekrardan, şeref verdiniz.